YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google e tablolar toplama işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Google e-tablolarda hesaplamak istediğiniz kısımları seçmeniz gerekiyor. Yani burada toplama işlemi yapacaksınız. Keşfedin yanındaki topla menüsünden buradaki işte toplam ifadesini görebilirsiniz. Yani ne kadar toplanacaksa toplama işlemini bu sayede gerçekleştirebilirsiniz. Yani toplanacak sayıları ardı ardına yazın. İşte burada mesela 5 ile 4'ü toplayacaksanız 5 artı 4 yapın. Yani burada artı butonunu ekleyin. Bu Google e-tablolarda toplama işlemi yapabilmenize olanak sağlamaktadır. Dediğimiz gibi toplama kısmına tıklayabildiğiniz gibi burada artı butonunu da ekleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.